Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Monza ile Napoli karşı karşıya geliyor. kırk iki puanla on birinci sırada yer alan Monza son maçın Torino'ya bir sıfır kaybetmişti. Ligin orta sıralarında yer alan Monza ilk dönem Napoli ile sıfır sıfır berabere kaldı. kırk beş puanla sekizinci sırada yer alan Napoli ise zirvenin gerisinde kaldı. Son maçında Atalanta'ya üç sıfır kaybeden Napoli'nin bu karşılaşmayı kazanıp moral bulmasını bekliyorum. M S iki bir nokta altmış üç on altı sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.